Herkese merhabalar. Ben Deniz Ömer Faruk Deliktaş. Genç TV'nin Dile Gelen Şehir programında şehrin sessiz mekanlarını konuşturmaya, sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Bugün Salacak'tayız. Salacak'ta muhteşem bir yalının önündeyiz. Çürüksulu Yalısı olarak bilinen bu yalı 1790 tarihinde Osmanlı'nın meşhur ailelerinden Tırnakçızadeler tarafından inşa edilmiş ve 1890 yılına kadar onlar tarafından kullanılmış. Cumhuriyet döneminde ise diplomatımız Muharrem Nuri Birgi bu yalıyı satın alıyor ve satın aldıktan sonra meşhur mimarımız Turgut Cansever'e restore ettirmiş. Turgut Cansever'in o güzel dokunuşlarının ardından yalıda tabii muhteşem bir havada hakim olmuş. Kıymetli ailelerin kullanımıyla bugünlere kadar ulaşan bir yalı. Muhteşem bir manzarası var. Arkaya dönüp baktığımızda gerçekten İstanbul'un enfes manzarasına sahip olduğunu görmekteyiz. Yalıda oturanlar zaten misafirleri tarafından kendileri methedilince, burası İstanbul'un en güzel manzarası olmalı sözü söylenince hayır dermiş. Burası dünyanın en güzel manzarası. Gerçekten dünyanın en güzel manzarasıyla karşı karşıyayız. Belki de Yahya Kemal Beyatlı İstanbul'un fethini gören Üsküdar şiirini bugün bizim bakmış olduğumuz bu tepeden, bu güzel mekandan bakarak yazmıştır. Salacak Meydanı'nın merkezini süsleyen güzel bir çeşmeyle karşı karşıyayız. Bu çeşmenin banisi Silahtar Mustafa Paşa'dır. Kendisi 4. Mehmet'in musahibi, ardından da kızı Hatice Sultan ile evlenerek damadı oluyor. Çeşmenin kitabe kısmında ebced hesabıyla tarih düşürüldüğünü görüyoruz. Her iki beytin ikinci beytinde muhakkak bir tarih düşürülmüş. Gördüğünüz gibi 1094 yazısı orada bulunmaktadır. 1094 tarihine kelimelerle hicri olarak not düşürülmüştür. Arka tarafında ise hemen çok tatlı, çok şirin bir kuzu çeşmesi görmekteyiz. Şöyle bakalım. Ve minel mai külli şeyin hay yazısı bulunmakta. Biz her şeyi sudan yarattık. Çok tatlı, güzel istiridye kabuğunun bulunduğu güzel bir çeşme bulunmaktadır. Şirket Hayriye vapurlarının yolcu aldıkları iskelelerden bir tanesi de Salacak'ta bulunuyordu. Salacak'ta bugün iskelenin halini görmektesiniz. 1974 yılında buradan sahil yolunun geçilmesiyle iskele bugün çayhane olarak kullanılıyor. İskelenin hemen bilet alınan kısmı burada bulunuyor. Biletlerinizi alıyordunuz, içeri geçip sonrasında ahşap bir yoldan yürüyüp vapura biniyordunuz. Ve Salacak iskelesinin bulunduğu hemen alanın sağ tarafında ise bir plaj varlığını biliyoruz. Osmanlılar'da yüzme geleneği var mıydı? Bu plajla birlikte sorgulayabiliriz. Osmanlılar aslında yüzme ihtiyaçlarını deniz hamamları denilen kapalı kutularla sağlıyorlardı. Deniz hamamları nedir?
Mevsimi geldiğinde dört tarafı kapalı bir şekilde kurulan hamamlardır. Deniz üzerindedir. Karadan biraz açıkta bulunmaktadır. Buralara giriş için nizamname vardır. Kadın ve erkeklerin hamamları daima ayrı yapılmıştır ve birbirlerinin seslerini duyamayacak şekilde inşa edilmişlerdir. Mesela erkeklerin kıyafetleri, kadınların kıyafetleri hepsinin kuralları belirlenmiştir. Buralarda Osmanlılar girerler ve yüzme ihtiyaçlarını gerçekleştirirlerdi. 1926 yılına kadar hemen Kız Kulesi'ne nazır, Salacak'ın da açıklarında bir deniz hamamı olduğunu eski fotoğraflardan görmekteyiz. Üsküdar'da fetihle yaşıt bir caminin önündeyiz. Burası Sultan Fatih'in Akşemseddin adına yaptırmış olduğu Fatih Camii. Üsküdar'ın Salacak semtini süsleyen güzelliklerden bir tanesidir. Akşemseddin burada ilk namazı kılmış ve ilk hutbeyi verdiği rivayet olunmaktadır. Eğer bugüne orijinal haliyle ulaşabilseydi şüphesiz Üsküdar'ın en eski mescidi olacaktı. Caminin hemen aşağısında ise Fatih Sultan Mehmet'in mahalleye hediye ettiği rivayet edilen bir meydan çeşmesi ve hemen önünde bir bulgur dibek taşı bulunmaktadır. Dile Gelen Şehir programında mekanları sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.